Peki bizim MİT'in gördüğümüz bir görünen yüzü var ya, işte Hakan Fidan'dı, MİT Başkanı'ydı, sonra işte İbrahim Kalın geldi.
İbrahim Kalın.
MİT'in belirleyicisi bizde kim? Yani bu devletsel mi yoksa derin devlet mi?
Oraya geleceğini biliyordum. Evet.
Evet, yani MİT'i tam olarak nasıl konumlandırmak lazım? Yani tamam, Milli İstihbarat Teşkilatımız ama altını dolduran şey ne?
Şimdi şöyle, şu derin devlet şeyini bir sona bırakalım. Normal olanı söylüyorum. Normalde yürütmeye aygıtına bağlı, ona istihbarat sağlamakla görevli kuruluş Milli İstihbarat Teşkilatı. Tabii Türkiye'deki tek istihbarat teşkilatı değil. Askeri istihbarat, polis, emniyet istihbaratı vesaire, jandarma istihbaratı falan da var. Ama bunlar mesela emniyet ve jandarma iç işleriyle sorumlu olduğu için bunların daha çok atıyorum yerel emniyet mevzularıyla ilgili istihbarat sağlıyorlar. İşte yok bilmem kimin torbacısı kim, bilmem neyin şeyi nedir falan gibi daha odaklandıkları nokta bu. Ama Milli İstihbarat Teşkilatı'nın görev ve sorumluluklarını yasal olarak benim bildiğim kadarıyla söyleyeyim. Sadece içeriye yönelik değil dışarıdan da, ama asıl siyasi istihbarat. Yani bir, genel süreçler nereye gidiyor? Bölgedeki aktörler kim? Bunlar neler yapıyorlar? Yani dış istihbarattan bahsediyorum. Kim neyi yönlendirmeye çalışıyor? Hangi gruplar var? Bunlar nasıl etki etmeye çalışıyorlar vesaire vesaire. İçeride de aynı şekilde bizim siyasi yapımıza, yani rejimimize, toprak bütünlüğümüze, ekonomik işlerliğimize vesaireye yönelik her türlü siyasi unsuru şekillendirebilecek aktörler kim, neler yapıyorlar, nasıl tehditler oluşturuyorlar, kapasiteleri ne, bunların tamamını takibe almak üzere kurulmuş bir teşkilattan bahsediyoruz. Dolayısıyla zaten ister istemez bu işlevi yerine getirebilmek için mevcut yasal kanalların haricinden bilgi alması lazım. Yani içeriden gidelim. PKK masası olsun. PKK'ya bakan grup nasıl alacak bu bilgiyi? Yani ister istemez PKK'nın içindeki kişilerin bir kısmını ya içine sokarak ya içindeki kişilerin bir kısmını elemanlayarak teşkilata çalışır hale getirmesi lazım. Oradan bilgi alması lazım. Şimdi bunu devlet zaten yapması için yetki vermiş durumda ama bunu yapması için gri alanlarda dolaşması gerekiyor bütün istihbarat teşkilatlarının. Haliyle bu da şeye getiriyor biz. Şimdi buralara giren çıkan kişiler acaba ayrı bir irade oluşturuyorlar. Yani derin devlet hikayesine de burada geliyor. Burada sonuçta bunu nasıl ifade etsem, yani devletin yetkisinin bitip gayri resminin yetkisinin başladığı gri alanlar var. Yani bazı bilgileri almak için oralarda birilerinin dolaşması gerekiyor ister istemez. Çünkü dediğim gibi yani PKK'nın içindeki bir kişiyle ilişki kurmadan PKK'dan nasıl bilgi alacak? Tabii bunun da işte şeyi çok flu. Çünkü flu olmasının sebebi şu. Bu yetkiye sahip kişiler bu bilgiyi alıyorlar ama bu bilgiyi eğer kendi içlerinde klikleşip devlete aktararak veya aktarmayarak kendileri için kullanırlarsa, bu kişileri kendi ajandaları için kullanmaya başlarlarsa bu sefer ne oluyor? Devleti mevcut yürütmenin belirlediği politikaların dışında yönlendirebilen başka bir irade çıkmaya başlıyor. İşte derin devlet teorisini savunanlar da şuraya geliyorlar. Bu zaten sabit bir irade. Mesela bizde Cumhuriyet'in kuruluşundan beri var. Bunların hep bir ekipleri var. İşte Genelkurmay'ın içinde, MİT'in içinde, bugünkü MİT'in içinde, işte bütün bakanlıkların falan içinde. Bunlar Türkiye'nin belli bir rotada gitmesi için uğraştıkları için oradaki bazı isimler devlet için yaptıkları çalışmaların dışında bir de bu grup için çalışma yapıyorlar ve eğer bu grubun istediği yönde gitmezse mevcut istihbari kapasitelerini Türkiye'yi veya dünyadaki başka şeyler için söyleyelim, Yönlendirmek için kullanıyorlara geliyor. Ondan sonra da ikiye bölünüyor bu arada. Bu teoriler benim gördüğüm. Bir, her devletin kendi derin devleti var. Bunların arasında ayrı bir savaş var. Perde arkasında bizim hiç görmediğimiz. Kamuoyuna yansıtılırsa işte kamuoyu baskısından ötürü yürütülemeyeceği için hep perde arkasında yürüyen. Perde önünde bize hikaye anlatılıyor ya da işte yüksek politika daha düşük politika da deniliyor. Hükümetler daha böyle soft konularla, yumuşak konularla ilgileniyorlar. Ekonomidir, günlük hayatın sorunlarıdır falan ama aslında arkada yüksek politikayı belirleyen başka bir irade var. Bu hükümetler değişse de bu jeopolitik gereksinimleri gözeterek bu ekip aslında götürüyor ve bunlar birbiriyle perde arkasında çatışıyor diyen var. Ama bir teoride diyor ki hayır, devletlerin bir derin devlet yok. Dünyada bir derin devlet var. Bu derin devlet aslında devletlere yerleşmiş durumda ve perde arkasından aslında süreci götürüyor diyor. Dolayısıyla hani bir kere hani soru şuydu ya, MİT aslında derin devletin bir uzantısı mı, aslında asıl irade perde arkasında değişen hükümetlerden değil de sabit bir tane arka bir iradeden mi geliyor? Şimdi o irade kime kadar gider bu? Yani zaten bunu bizlerin bilmesi mümkün değil ama mantık yürüttüğümüzde bile bir kere derin devlet kim sorusuna geliyor. Yani Türkiye'nin bir derin devleti var mı yoksa dünyanın bir derin devleti mi var?
Aslında buradan oraya gidecektim. Türkiye'de bir derin devlet var mı? Dın dın ve biliyor musun?
Valla yani <laughs> ya şey işte Paydar var başında.
Kimler? İsimler <laughs> falan.
Bizim Metehan yetiştiriliyor şu anda. Şeyde Gültepe'de doğdu büyüdü. Bizim gibi biz Gültepe ekolüyüz aslında. Biziz aslında değil mi Metehan? Valla bilmiyoruz tabii ki <laughs> haliyle. Yine mantık yürüteyim. Var mıdır yok mudur? Valla bence yani Türkiye için söylüyorum. Türkiye'de bir derin devlet olabilir. Ama Türkiye'nin bir derin devleti var mı? Türkiye'ye ait. Emin değilim. Yani şöyle bir mantık yürüteyim. Şimdi tabii bunlar üzerine uzun uzun düşünülmesi gereken konular ama madem sohbet ediyoruz yani. Şimdi mantığı ben şöyle kuruyorum. Bir derin devlet yapısı olursa o zaman Türkiye'de ya da dünyada herhangi bir yerde bir ülkenin genel jeopolitik gidişatında bozulma olursa derin devlet müdahale ediyor. Şimdi atıyorum bunu belki Soğuk Savaş döneminde, yani 2. Dünya Savaşı'nın bitişinden Sovyetlerin dağılmasına kadar olan süreç için söylüyorum. 45-50'den 90'a kadar. Belki bir TSK'nın şeyinde bütünleşmiş bir derin devlet yapısından bahsedebilirdik tırnak içinde. Çünkü bununla ilgili kitaplar yazıldı, çizildi. Bazı olayların siyasi iradenin iradesi dışında, yani halkın seçtiği iradenin dışında bir sürü müdahalenin yapıldığı ve o müdahalelerle adım adım mesela darbelerin hazırlandığı, darbeyle beraber Türkiye'nin anayasasına kadar her şeyin değiştirildiği bir yapı görüyorduk. Belki bunu görebilirdik ki bu da tartışılabilir. Yani bana göre eğer böyle bir yapı varsa yine ne kadarı Türkiye'nin, yüzde kaç Türkiye'nin iradesiyle, Türklerin iradesiyle, yüzde kaç NATO'nun iradesiyle yapılıyordu? Soru işareti. Yani oralar hala bilinmiyor. Bununla ilgili kişiler de çok fazla anılarını paylaşmadıkları için böyle bilgi kırıntılarıyla okuyoruz. Belli kitaplar var falan. Ama burada Alıyoruz. Yani o dönemde bile ne kadar Türkiye'nin de ne kadar eğer varsa öyle bir irade ne kadar NATO'nun da bilmiyoruz yani. Bir sürü şeyi gördük. Örneğin 1980 darbesi çok konuşulan edilen bir şeydir. Epey de bir şeyler yazıldığı için üzerine bir şeyler söylenebilir. Veri var yani yeterince. Örneğin Mehmet Ali Birand'ın ortaya koyduğu bir tane şey vardı zamanda rahmetlinin. Amerikan başkanına danışmanı gidiyor 80 darbesi olduktan sonra işte bizim çocuklar başardı diyor. Bizim çocuklar işi halletti diyor aslında daha doğru bir tabirle. Bu kadar iç içe geçmiş bir yapıdan bahsediyoruz. Hatta ondan önce yani bırakın onu daha önceki dönemlerde bizim örneğin MİT'in bazı birimlerinin maaşlarının Amerikan desteğiyle ödenmesine, Amerikan Özel Kuvvetleri'nin binasının Amerikan Yardım Destek Dairesi'nin içinde olmasına kadar iç içe geçmiş bir yapı var zaten. Ama bunun yani şöyle bir şey olabilir. Şimdi Soğuk Savaş'ta bizim güvenlik bürokrasimiz diyeyim, Amerikan ideolojisiyle çok zaten uzlaşmış durumda. Dolayısıyla şeyden ben emin olamıyorum. Yani zaten bizimkiler de okeydi. Bizimkiler derken ama halkın iradesinden bahsetmiyorum. Türk Genelkurmayı, Türk güvenlik bürokrasisi genel olarak MİT'inden İçişleri Bakanlığı'na olsuna busuna Amerika'nın Türkiye'ye önerdiği bu Sovyet tehdidinden başlayan şeyi zaten kendisi de bir tehdit olarak alıp tamam biz de buna varız deyip bir uzlaşı sonucunda mı bu iş ortaya çıktı? Yoksa gerçekten o dünyadaki tırnak içinde derin devletin küresel veya Batı bloğu için, NATO için neyse biz bir parçası haline getirildik mi? Verilen destekler, maaşlar, onlar bunlar vesaireyle. Aynen nasıl bir istihbarat örgütünden bahsettik biraz önce, elemanlıyorsa biz de ikna edilerek diyelim. Hadi kimseyi zan altında bırakmayalım. Biz eklemlendik mi bunu bilemiyorum. Hala da bunu ortaya çıkaracak benim okuduğum bir çalışma yok. Yani çıkar örtüşmesiyle biz ikna olduk ve bunun içinde mi yer almak istedik? Yoksa bizi bunun içine bir şekilde çektiler mi havuç veya sopayla, bunu bilmiyorum. Ama işler 90'lar sonrasında iyice karışık hale geliyor. Ve bugün bir dediğim gibi Türkiye'nin bir derin devleti var mı? Dediğim gibi Türkiye'de bir derin devlet varsa bile ben Türkiye'nin kendisine has ayrıca bir derin devleti olduğundan emin değilim. Belli gruplar olabilir, belli klikler olabilir. Özellikle referandum sonrası, 2018 sonrası Erdoğan'ın, Cumhurbaşkanı'nın iradesinde birleşmiş bir yapı zaten var. Bunlar olabilir ama biraz önce bahsettiğimiz türden bir derin devlet. Siyasi iradeyi devre dışı bırakıp jeopolitik konularda sınırlar çizebilecek, ana yönleri verebilecek ayrı bir yapı var mı? Ben bundan emin değilim. Bunun için de şöyle bir mantık yürütüyorum. Ya örneğin Suriye'de biz bana göre çok net bir stratejik hata yaptık. Yani Esad'ın düşeceğini düşündüğümüz için bir kere taraf tuttuk. Gidip bir ülkenin hükümetinin devrilmesi için harekete geçmiş gruplara açıktan destek verdik ve bütün kozlarımızı da oraya yatırdık bir de. Hani bazı devletler mesela daha dengeli, iki tarafa da yani destek verdi ama diğer tarafla şeyi kesmedi, görüşmeyi kesmedi falan. Biz bütün kartlarımızı devirmeye çalışanlara oynadık Suriye'de iç savaş çıktığında, hatta Mısır'da vesaire, yani Arap Baharı diye başlayan süreçte Bütün kartları isyancılar yönünde oynadık ve ondan sonra iş başarısız olunca uzun vadede önce Suriye'de Esad Rusya'nın desteğiyle, İran'ın desteğiyle tekrar gücünü toplayınca, Mısır'da iktidar değişip darbeyle Mursi devrilip Sisi gelince vesaire biz artık kaçacak bir yanımız kalmamıştı. Çünkü çok entegre olmuştuk. Hatta işte değerli yalnızlık falan denmeye başlamıştı. Bugünkü MİT müsteşarı olan İbrahim Kalın'ın cümlesidir o da. Yani biz evet yalnız olmuş olabiliriz ama bu değerli bir yalnızlıktır gibi bir cümlesi olmuştu. Tweet'i olmuştu falan. Sonuçta ama çıkmaza girmiştik. Yani mevcut hükümetle bu işi götürmemiz imkansız hale gelmişti ki telafi etmemiz yaklaşık 10 yılı buldu ve bir U dönüşü yaparak yaptık. Yani işte katil dediğimiz Sisiler, işte bize mi oy vereceksiniz, Sisi'ye mi falan, seçim meydanlarında malzeme olan kişilerle görüşecek kadar U dönüşleri yaparak bunu yaptık. Şimdi normalde diyorum ki ya böyle bir yapı olsa bize ait, bu kadar büyük bir çıkmazın içinde mevcut hükümetle götürmek yerine klasik derin devlet anlayışı onu devirir, yerine başka bir irade getirir ya da yani onun dışında bir şeyin gelmesinin önünü açar. Yani bir şeyi getirebilecek iradesi var mı bilmiyorum ama en azından mevcut iradeyi artık ortadan kaldırır. Artık seçimin provoke eden ne yapar eğer derinse işte bunu yapması lazım. Böyle bir şey göremedik biz. Yani böyle bir şey söz konusu bile değildi. Diyorum ki o zaman yani bunu yapamıyorsak demek ki böyle bir yapı yok demeye geliyor bende. Yani belli gruplar olabilir, farklı çıkarları olan ama bunları böyle bir Türkiye'nin Cumhuriyet'in kuruluşundan beri, hatta belki Osmanlı'dan beri gelen bir jeopolitik hattı vardı. Bunu savunan bir grup var falan. Böyle bir şey göremiyorum. Belli gruplar olabilir dediğim gibi. İstihbarat örgütlerinde, TSK'da bağlantıları olan. Bunların çıkarlarının örtüştüğü noktada bir araya gelip bir şeyler yapmaları olabilir. Ama böyle bir ezelden ebede bir yapı var mı? Ben dediğim gibi Suriye vakasında test ediyorum. Yokmuş gibi geliyor. Zaten geçen şeyi de gördüm. İsmail Hakkı Pekin'in, eski Genelkurmay İstihbarat Dairesi Başkanı Pekin'in benzer bir açıklaması olmuş. Yani ben zaten bunu bir süredir böyle düşünüyordum Suriye Savaşı'ndan beri ama benzer bir şey söylüyordu. Şimdi tweet'i hatırlamıyorum. Bulunca şeye koyarız. Edit kısmında videoya koyarız. Şey diyordu yani, Türkiye'de bir yapı olabilir ama bu Türkiye'nin yapısı olduğunu ben de zannetmiyorum diyordu. Şimdi Genelkurmay eski İstihbarat Başkanı derken zaten bana laf düşmez. Ben sadece bir mantık yürütmeye çalıştım burada. Yani Pekin'le aynı görüşteyim diyeyim, Pekin Paşa'yla.